Bu bizim tarım aleti olarak kullandığımızın bir alet yani araç. Bizim burada üretiliyor. Üretim bizim burada yapılıyor. Motoru pancar motorundan, su çıkarma motorundan buna konmuş, atalarımız tarafından önceden üretilmiş. Şimdi seri halde bir üretim var. Yani kullandığımız pat pat diye tabir ettiğimiz bir araç. Yani bu köyde hemen hemen herkeste var. Her evin önünde var yani. Evet, daha pratik, hem yakıt açısından traktörden kat kat daha az. Hem de bir pratiklik var, hız var yani. Abi bu köyde pat pat olmayana kız vermezler abi.
O kadar önemli yani.
O kadar önemli.
Peki.
Eyvallah, sağ olasın.
Burada biz ziraatta kullanmak için bir vasıta yapıyoruz. Adıyla patpat diye geçiyor. Bunu çiftçilerimizin büyük dostu olarak vatandaşlarımızın hizmetlerine sunuyoruz. Biz bunda hurda olarak hurda malzeme kullanıyoruz. Yani hurdaya çıkmış malzemeleri değerlendirip tekrar hayata sunuyoruz. Lombardin kullanıyoruz. 17 beygir gücünde. Bunun da azami yük çekişi 1 tonla 2 ton arasıdır.
Bu dediğiniz motor herhalde su pancarı motoru.
Evet.
Onu ifade
Şimdi Patpat 1969-70'li yıllarda Afyon bölgesinde çiftçilerin bulduğu bir nokta. Büyük Kabaca'da sanayide pratik zeki insanların olduğu bir beldemiz. Onları aldılar, teknik tabirle modifiye ettiler. Modifikasyonu Büyük Kabacalılar tarafından yapıldı.
Nedir efendim?
Afyon bölgesindeki olanlar eski pancar motorla ve kasnakla çalışan cinstendi. Büyük Kabacalılar onu deve hantaldı. Büyük Kabacalılar onu daha pratik, daha kullanılabilir, daha fonksiyonel bir hale getirdiler ve pazarı ele geçirdiler. Büyük Kabacalılar artık kasnaklı sisteme geçtiler ve Lombardini motorla daha bir fonksiyonel hale getirerek piyasaya sürdüler ve üstünlük bizde ve patpatların üretildiği, bizim birazcık espri boyutuyla söylediğimiz ağır sanayinin olduğu beldeyiz efendim. Elbette ki su motoru ama önceki pancar motoru gümüş motorun ürettiği geniş hantal kasnaklı motorlardı. Bu Lombardini motor şanzımana takılabilen cinsten. Var. Ben daha önceki televizyon konuşmalarımda da söylediğim gibi patpat bizim artık modern eşeğimiz. 80'li yıllarda benim çocukluğum zamanında her evin önünde bir tane eşek bağlıydı. Hatta birkaç eşek bağlıydı. Şimdi artık her evin önünde bir veya iki tane patpat bağlı ve patpat bizim modern eşeğimiz. Çünkü patpat bizim için çok kullanışlı, çok ekonomik, çok fonksiyonel bir araç. Ekonomik. Devir ekonomi devri. Bir traktörün yaktığı yakıtın 5'te biri, 6'da biri, hatta 7'de 1 kadar az yakıt yakıyor. İkincisi fonksiyonel. Önüne taktığınız kasnakla sulama aracı olarak kullanabiliyorsunuz. Önünüze taktığınız bir başka kasnakla ağaç budama, hizar işini yaptırabiliyorsunuz. Önünüze taktığınız bir kasnakla ağaç ilaçlayabiliyorsunuz. Kasnağı çıkarıp yükünüzü, işçinizi atıp memlekete geri gelebiliyorsunuz.